Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra Revisse kanalına hoş geldiniz. Milat Taşları. Gökberk Demirci'nin duyguları Özge Yağız'ı duygulandırdı. Tüm detaylar burada. Bu video, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haberlerimize geçmek için Gökberk Demirci ve Özge Yağız, son dönemlerin en çok konuşulan ekran çiftlerinden biri haline gelen, dergi kapaklarında sıklıkla iddialarla yer alırlar. Uzun zamandır birlikteler. Ancak çiftler arasında var olan sevgi ve bağ, sadece taraftarları değil, meslektaşlarını da derinden etkiliyor. Özge Yağız çok duygusal bir açıklama yaptı. Gökberk Demirci'nin gösterdiği duygusal anların ardından, bu anlar, basit bir romantik ilişkinin ötesinde bir dostluk ve anlayışın göstergesiydi. Setlerde sık sık birlikte görülen Gökberk Demirci ve Özge Yağız, sosyal ağ platformları etkilemeye devam ediyor. Hayranları son zamanlarda pek çok özel anıyı paylaşıyor. Fakat Gökberk'in son dönemdeki duygusal davranışları Yağız'ı derinden etkilemiştir. Birlikte katıldıkları projede Gökberk'in samimi ve içten tavırları, set Yağız'ın duygusal dünyasını sarstı. Özge Yağız özellikle gözyaşlarını tutamadı. Gökberk'in sahne arkasındaki duygu dolu sözlerini ve kendisine gösterdiği desteği görünce. Bir gece konserin sonunda Gökberk, Özge Yağız'a özel bir mesaj gönderdi. Mesajında, "Hayatımda sizinle tanışmak gerçekten çok değerli" dedi. "Bu projede birlikte yer aldığımız için çok mutluyum." Bu sözler onu çok etkiledi. Özge Yağız o kadar çok güldü ki ünlü oyuncu bu anını sosyal medyada paylaştı. Özge Yağız, paylaşımında duygularını şu sözlerle dile getirdi. "Bazen insanlar birlikte olduklarında çok daha güçlüler. Gökberk, senin gibi bir dostum olduğu için çok şanslıyım." Yağız, Gökberk'in duygusal duruşunun ardından gözyaşlarını tutamadı. Set arasında verdiği molada ise şunları söyledi. "Bazen çok fazla şey söyleyemezsin ama o yaşa. En değerlisidir. Gökberk'in bana gösterdiği samimiyet sadece bir dostluk değil. Sanki bir yaşam destek ünitesi gibiydi. O anları unutamıyorum. Bunu her an yapıyor. Birlikte olmamız daha da özel." Bu açıklama sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'a karşı gösterdiği samimiyet sadece profesyonel bir ilişki olmasının yanı sıra aynı zamanda güçlü bir dostluktur. İkisi arasındaki bu samimi bağ devam ediyor. Meydanın dışında bile Gökberk'in Özge'ye verdiği destek kaynak oldu. Yağız'ın zor günlerinde moral oldu. Özge Yağız daha önce yaptığı açıklamada, "Gökberk'in hayatınızdaki en değerli insanlardan birisin" sözleri de yer aldı ve Ünele Are. Samimi açıklamalar hayranlarına ikili arasındaki bağın ne kadar derin olduğuna inandırdı. Gökberk ve Özge'nin birlikte rol aldıkları projelerdeki performansları halktan da yüksek not alıyorlar. Ekranda aralarındaki kimya açıkça görülüyor. Kurdukları güçlü dostluğun bir yansıması olarak erişim, Gökberk'in Özge'ye olan samimiyeti dizi sahnelerine de yansıyor. İkili, izleyicilere gerçek dostluğun ve yoldaşlığın